Marmaris Belediyesi Kültür ve Sanat Evi açılışı için Marmaris'e gelen usta tiyatrocu Müjdat Gezen, Sanat Evi'nin açılışının ardından akşam saatlerinde İçmeler'deki bir otelde Aptal isimli tek kişilik oyununu sahneledi. Gezen'in ücretsiz olarak sergilediği oyunu Marmaris yaşayanı beğeniyle izledi.
Biz Ankaralıyız dedi. Yani iyi bir şey çıkacak, anlıyorum, ıkınıyor filan ama. Hocam hakikaten İstanbul, oğlum İstanbul'u ya dedim. Hayır biz Ankaralıyız dedi, birbirimize çok benziyoruz dedi. Evet hakikaten öyle dedi. Ama dedi, benim babam İstanbul'a hiç gelmedi dedi.
Müjdat Gezen'in yazdığı, yönettiği ve oynadığı oyun, Seçil Akın'ın söylediği sözleri mesaj içeren şarkıyla başladı. Ardından Gezen kendisiyle ilgili bir anısını anlattı.
Kulise bir delikanlı geldi, böyle kara kaşlı, kara gözlü. Hakikaten e, baktım tipine, biraz da bana benziyor öyle gençlik hallerime falan. Dedi ki, hocam siz İstanbullu musunuz dedi. E İstanbul dedim. Biz Ankara dedi. İyi, olabilir dedi. Hocam siz kesin İstanbul yani değil mi? Kesin İstanbul dedim yani, dedeler falan. Biz Ankaralıyız dedi. Yani iyi bir şey çıkacak, anlıyorum, ıkınıyor falan ama. Hocam hakikaten İstanbul, oğlum İstanbul ya dedim. Hayır biz Ankaralıyız dedi, birbirimize çok benziyoruz dedi. Evet hakikaten öyle dedi. Ama dedi, benim babam İstanbul'a hiç gelmedi dedi. Ziyan yok oğlum, benim babam Ankara'ya çok geldi dedim.
Müjdat Gezen'in yedinci Cumhurbaşkanı Kenan Evren döneminden başlayarak hayatındaki gerçek hikayeleri anlattığı oyunda şimdiki hükümet dönemiyle ilgili düşünceleri ve yorumları izleyicilerden büyük alkış aldı.
seksen iki yılı ressam Kenan Evren yüzde doksan iki ile devlet başkanı iken Cumhurbaşkanı seçilmiş. Torbalı'da bir mizah söyleşisi yapıyor. Ben de oranın fahri hemşerisiyim. Aziz Nesin, Can Yücel, Turhan Selçuk, ben. İşte mizah konusunda söyleşiyoruz vatandaşla. Bir köylü vatandaş elini kaldırdı. Aziz abi dedi ki, Aziz hocam ben dedi biz Nasrettin Hoca'nın torunları olaraktan akıllı bir milletiz. Dedim deyince Aziz abi dedi ki vallahi yüzde altmışımız aptalızdır dedi. Ben dedim ki ya niye bu kadar abarttın? Evladım ben aslında yüzde doksan iki diyecektim ama dilim varmadı.
Tek kişilik oyununda Hürriyet Gazetesi köşe yazarı Yılmaz Özdil'in köşesinden de alıntı yapan Gezen, Başbakan Recep Tayyip Erdoğan'ın söylediği sözlere de yer verdi.
Bir arena programı yapıyoruz. Yılmaz Özdil, Levent Kırca, Uğur, ben, iş böyle abartıdan açıldı filan. Yüzde elli ile yapılan bir ankette A K P iktidar, nitekim sonra geldiler ya. Ben dedim ki Aziz Nesin olsaydı yüzde altmışla geliyorlar derdi dedim. Yılmaz dedi ki bana kalırsa yüzde iki yüz elli ile geliyorlar. Vay bunu sen misin diyen on beş tane A K P'li milletvekili beni mahkemeye verdi. Ben kazandım. Aynı davadan başbakan verdi. O kazandı.
Yani diyorlar ya, yargıda çifte stand, yani çifte standart falan, tek standart var, o da nereye çalışıyor belli. Çünkü öyle.
Gezen, sahnelediği oyununda aynı zamanda özel bir televizyon kanalında vatandaşlarla genel kültür üzerine yapılan sokak röportajına da yer verdi.
Milli marşımızı kim yazdı? Heh, buyurun bak ne kadar güzel bir soru sordu. Bilmiyorum. Bil
Böyle başlıyor. Milli marşımızı kim yazdı? Ne kadar güzel bir soru bilmiyorum. Böyle başlıyor. Bak şimdi devam ediyor.
Biliyorum desem yalan söylerim.
Korkma sönmez bu şafaklarda yüzen en sancak o benim milletimindir istiklal. Böyle devam ediyor.
Böyle devam ediyor.
Evet.
Diyor ki böyle devam ediyor diyor. Ulan böyle devam etmiyor. Böyle başlamıyor zaten.
Benim milletimdi, milletimindir ancak. Sönmesin. İlhan olsun.
Sonmadan üstümün.
Ha, sönmeden üstümün.
Evet. Böyle. Sönmeden üstümün, yanmadan altımın diye devam ediyor.
Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan'dır abi.
Cumhurbaşkanı. Başbakanımız kim?
Başbakan Ne Ne Necmettin Sezer'dir. Kimdir abi o Cumhurbaşkanı kimdir?
Necmettin Sezer kim?
O da Cumhurbaşkanı.
İki saat süren iki perdelik oyunun sonunda Müjdat Gezen izleyiciler tarafından ayakta alkışlandı.
Yüzde doksan iki ile devlet başkanıydı, Cumhurbaşkanı.